Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Frukolaji. Bugün serimizin ikinci videosundayız ve ikinci videosunda Messi, Lewandowski'yi ki şöyle göstereyim ben. Lewandowski'yi de hemen alayım şöyle oyuna ve onun yanı sırasında kimleri çıkarttık? Şöyle Thomas Müller'i çıkarttık hocam. Şöyle santraforumuzda Gonçalo Ramos'u çıkarttık. Şöyle Marcelo'yu çıkarttık. Tamam mı? Ondan sonraki oyuncular zaten fasafiso. Ondan sonrakine gerek yok. Enzo Fernandez vardı, bir saniye. Enzo Fernandez'i de koyalım. Şöyle. Onu da denemek istiyoruz. Şimdi yazıktır. Evet, bu oyuncuları bir güçlendirelim hemen. Güçlendirdikten sonra maça geçelim. Maç yapalım. Öncelikle Messi ile başlamak istiyorum. Messi 106 oluyordu benim bildiğim kadarıyla. Şöyle bir basalım hemen. Vay maşallah maşallah, çok istedi. 130 bin şey istedi. Şöyle gelelim. Evet. Şimdi burada eylem dedikten sonra otomatik dağıtıyoruz. Bakalım 106 olacak mı? Ki 106 oldu. Evet, burada hemfikiriz. Şöyle bir gelelim santrafor oyuncumuza. Lewandowski. Lewandowski gerçekten çok büyük bir başarıya sahip kendisi ki ben Lewandowski'yi ne zaman çıkartmıştım en son? eFootball 22'deydi. O da Best of Striker mıydı? Öyle bir şeyle çıkarttım. Onda hatta Ronaldo'yu da çıkarttım Manchester United'dayken. Evet, bu da 98 oluyor. Bilmiyorum kaç oluyor. Yorumlarda belirtirseniz kaç olduğunu. Bunu zaten yükseltemiyoruz. Bir Enzo Fernandez var. Enzo Fernandez'i yükseltelim. En son oyuncumuz olaraktan bu da galiba 100 oluyordu diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu Enzo Fernandez'i de şöyle yaptığımız zaman ilerle diyelim. Otomatik dağıt diyelim şöyle. Evet, 96. Genel derecesi 96 ki kendisi de 99 oluyor. Bilmiyorum 100 oluyor mu olmuyor mu, hiç şey yapmadım. Şu anda sadece maça geçeceğim. Ve şöyle söyleyeyim maça geçmeden öncemizde. Neyse ya, dur şu şeyi de alayım ya. Menajeri de değiştireyim. Pardon, aynen. Nerede benim yenilmez adamım? Aha burada. Şimdi buna geldik. Bunu da alalım. Unutuyordum ama bak bu arada unutuyordum gerçekten. Ha, şöyle yaptığımız zaman zaten oyuncular genel olaraktan güzelleşti. Şimdi ben nereden maç atacağım? Nereden maç atacağım? eFootball Ligi'nden. Hiç girmedim çünkü. Ne bir önceki sezonda ne de bir şu anki sezonda hiç girmedim. Şu anda da ilk defa giriyorum ve beni 5. klasmana atmış bulunmakta. Şimdi ben gel gelelim bunda oyun oynayacağım.
Evet, o zaman hazırsanız maça geçiyoruz. Evet abi, rakibimiz de geldi. Ya Ali yazmış. Arap bir arkadaşımız olması lazım sanırsam. Evet, şimdi biz bakıyoruz. Messi şöyle bir formayı da siyah yapalım. Formamız nerede, siyah formamız? Onu da yeni aldık. Onunla beraber oyun oynayalım. Bir bakalım şöyle rakibin kadrosuna. Rakibin kadrosu evet 4, 1, 2, 3, 2 tane. Sağdan gelecek etkili olaraktan. Şimdi bizim sağımızda da Dixon'la Messi var. Ve Dixon gerçekten benim için efsanevi ki niye diye soracak olursanız muhteşem ya. Yani ben böyle bir şey daha görmedim diyebilirim. Adam her yere yetişiyor. Nesta gibi yani ben bir ikinci Nesta'yı almış gibi hissettim. Çünkü şöyle gayet de hızlı ve başarılı şutlar çekiyor ki sizlerle de VS attığımda paylaşıyorum, görüyorsunuz zaten. Yani iki kere uzaktan golü var, bir kere kafayla golü var. Yani muhteşem bir şey. O zaman maça geçelim. Evet abi, şimdi maça geçiyoruz. Evet arkadaş biraz beni çok bekletti. Yani son saniyeye kadar bekletti diyebilirim. Yani saniye süreci sıfır oldu, ondan sonra bastı. Yani birken bastı tabii ki de, öyle söyleyeyim. Yani çok bekletti bayağı bir. Evet, şu anda maçımıza geçiyoruz. Ve yeni aldığımız oyuncularla şöyle bir maç yapacağız. Evet abi, klasmanda. Şöyle aldık, Thomas Müller baskısını yaptı. Şöyle verdi. Lewandowski şöyle gel. Ananı derdini Lewandowski ya. Abi onu da kaçırmazsın ya. Şöyle verdik. Ver kaç yaptık. Enzo Fernandez'in şutu. Kalecimiz. Kaleciniz. Ya ben ne diyorum ya. Rakibin kalecisine kendi kalecim dedim ya. Şöyle yapalım. Aklım hala o şeyde, şöyle bir yaptığımız zaman benim bu taktiğim gerçekten işe yarıyor ya. Güzel ve doğru oyuncularla gerçekten işe yarıyor. Ben bunu hissederek atıyorum bazen. Neymar olduğu zaman, Messi olduğu zaman orada mesela arada bazen Xabi Alonso oluyor. Xabi Alonso'nun şutlarıyla direkt çekiyorum tabii. Fasola atmıyorum. Pas vermiyorum kesinlikle topa. Ve etkili oluyor yani. Bak mesela daha yeni başladı. Başlar başlamaz da golü bulduk yani. Şimdi abi yüksek top attı. Yüksek top attı. Haaland'ı durdurun. Evet. Frank Rijkaard. Hayır, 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 hayır. Şöyle atalım direkt Messi'ye. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ver Messi'ye. Aa, Messi'ye ben beceri basacaktım değil mi? Beceri unuttum. O yüzden de çalım atması biraz Geç oldu. Şöyle yapalım. Thomas Müller Messi'ye verdi. Ya abi ne yapıyorsun ya? Ben şu abi dokunmatik oynamanın zararları işte böyle ya. Ben çalım atmasını söyledim ama kendisi gitti. Direkt şut çekti. Şöyle Marcelo sıkıştırıyor oyuncuyu. Evet Messi ki bu da zaten Inter Miami'deki Messi. Şöyle bir atabilir miyiz Messi'ye doğru? Neymar'a gelmeden evet. Şöyle Messi. Ah işte bak çalım bu. Bunu attık. Geldik. Şöyle bir ududa kucuklatan olmadı. Ki buradaki oyuncumuz nerede? Allah bilir. Şöyle geldik Marcelo, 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 Marcelo. Evet, şöyle bir attı. Lewandowski olmadı. Şöyle yapalım. Evet, ver Müller'e. Şuradan ver Messi'ye. Evet, Messi. İndirir topu dedim ama indirmedi. Sonuna kadar da çektim. Biraz havadan gitti yani. Gerçekten bu benim için olmadı. Evet abi at bakalım topu. Ya gol atmak istesen atarsın da ben Messi ile ağırlıkla gittiğim için şimdi bir şey de diyemiyorum. Evet Messi. Şöyle bir Messi. Messi'nin benim böyle çok gollerim var. Sağ ayağıyla çekti ama bu bir sol ayak. Şöyle Marcelo ne yapalım? Şöyle içeriye doğru arka direğe atabilsek. Orada kim atacak ki? Gerçi Messi boyu o kadar uzun değil. Messi'nin boyu o kadar uzun değil. Ben arka direkte daha iyi biri duruyordur diye tahmin ettim. Şöyle alalım. Messi hemen yanında. Şöyle verelim Thomas Müller'e. Şöyle attığı zaman Fasolu vurdum. Fasolu vurdum. O da benim için biraz dengesizce oldu. Şu anda Dixon ne yapıyorsun? Dixon orada kendi kendine bir hareketler çizdi ama şöyle Messi, ben Messi'ye de ağırlıklı gittiğim için çalım at dedik, adama çalım atmadı. Neymar üzgün. Neymar üzgün. Şu an normal bir atağa kalkasım geldi. Ortaya açtı Messi. Evet Enzo Fernandez kafaya attı ki orada ben Lewandowski'nin kafa atmasını bekliyordum. Şöyle verdik Gonçalo Ramos'a. Hadi be Messi ile kafa. Aklıma ne geldi biliyor musun? Şimdi Messi ile kafa golü atıp da ayakkabıyı öpüyor ya.
Edwin van der Sar'a gol atıyor. Manchester United'da. O aklıma geldi ya. Onu yapayım dedim. Ama zaten ilk yarı bitti. İlk yarıda değişiklik yapma gereği duyuyor muyuz? Hayır.
Please be made aware that smoking is forbidden in designated areas within these grounds.
Değişiklik yapmayalım bence. Güzel gidiyoruz. Evet, gayet de güzel. O zaman ikinci yarıya geçiyoruz hemen abi. İkinci yarıya da geçtik şu anda. Enzo Fernandez, Neymar. Muller'i niye atıyorsun ya? Adam Haaland'la geliyor. Koca dev adam. Messi'ye verdi. Orta açtı. Dengesiz atamadı. Şuradan Messi'ye verelim. O da Enzo Fernandez'e. O da şöyle Gonçalo Ramos'a. Lewandowski'ye. Gelir mi Messi'ye? Costacurta'dan geçemedik. Şöyle bir yapalım. Messi'ye atalım tekrardan. Verkaç yapalım. Aa, aradan çok iyi gitti. Hadi be. Aradan çok iyi gittin de niye öyle gittin ya Lewandowski? Çok iyi kaçtın aradan. Gördüm oradan. Şöyle bir Lewandowski. Yok, geçmedi. Şöyle yapalım. Gelir mi? Diaby'ye takıldı. Atmana izin vermeyeceğim orada. Ben ne dedim? Atmana izin vermeyeceğim.
The attendance for this match was 71,398.
Ah, tam çalım atarken oldu. Abi tutsanıza. Galiba rakip golsüz mü oynuyor? Ne yapıyor? Ben anlamıyorum ki. Yani bundan daha iyi rakiplerle denk geldim ama. Hadi ya. Aha. Hiç riske ara. Abi yapma Gonçalo Ramos ya. Abi ne oluyor ya? O top nasıl oradan oraya geçti ya? Aklım almıyor var ya. Şöyle güzel geliyoruz ama etkisiz oyuncuyla geliyoruz dedim. Enzo Fernandez'le bir çift fasolu atayım dedim. Uzaklardan da gol olur diye de olmadı. Çünkü ilkinde biliyorsunuz Enzo Fernandez atmıştı golü. Gerçekten güzeldi. Ama ikinci golü arıyoruz şu anda. İkinci golde biraz etkili olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şöyle bir tutalım. Tutalım. Tut abi. Tut abi. Ver abi. Evet, Gonçalo Ramos. Ya bu Gonçalo Ramos hiç iyi oynamıyor ya. Şimdi Marcelo. Ya Marcelo ne yapıyorsun ya? O ben sana önceden orta dedim. İnsan bir düzeltir ya. Gerçekten böyle değilsin ya. Adam efsanevi ya.
Efsane bir oyuncu yani. Şimdi bu oyuncudan hata beklenmesi abi yok, ben bu oyunu normal oynasam yemin ediyorum Messi'ye ağırlık veriyorum ama yoksa bu adamı delik deşik ederim de neyse. Adam çıkar makar şimdi bir şey olur. Olmaz. Şöyle verelim Muller. Muller bu arada gizli forvet değil miydi ya? Niye ofansif orta sahaya verdi? Ah! Gördüm offside'de olduğunu, dedim belki kaçar diye offside'dan da kaçmadı ya. Dedim yine de vereyim. Olmadı, olamadı, başaramadı. Başaramadık abi.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Evet, şimdilik şöyle Enzo Fernandez'den alır mıyız? Alamadık. Neymar'la alır mıyız? Alamadık. Ama bu Nesta ile alırız. Nesta ile alırız çünkü o bir dahiyane.
There will be 1 minute added time.
Abi Nesta sen burada ne geziyorsun ya? Evet, maç bitti. 1-0'lık maçımız var. Burada da zaten baktığımız üzere görüyoruz. Oyuncuların bir derecelerine bakmak istersek rakip de Courtois zaten. Bizde Enzo Fernandez, Marcelo, Nesta ki kendisi zaten bayağı iyi. Ledixon ve Thomas Müller ilk sıralardaki oyuncular zaten çıkarttığımız oyuncular.
I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very
Nesta dışında, Dixon dışında. Onun dışında bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.